Bize İstanbul'a gidiyorsun dediler, yola çıktık. Laf olsun diye de sormuştuk kimi indireceğiz. Dediler ki büyük bir iş adamını indireceksiniz. Bu aslan tombaladan son anda çıktı.
Kimdi o iş adamı?
Kim olduğunu bilmiyorum. Bilgileri burada vereceklerdi. O işi başkalarına havale edip bize aslanı verdiler.
Kime havale ettiler? Kim o ekip? Nerede?
Sen kimin ekibindensin Polat Alemdar?
Hüsreva'yı niye öldürdün?
Onu ben öldürmedim.
Kim öldürdü?
Onu da Kirve bilir, ben değil.
Kirve kim?
Beni buraya gönderen. Ne yapacaksın sen bunları? Git kumarhane aç. Git gazino işlet. 3-5 kuruş haracını al, işine bak. Sen kim, devlet işi kim?
Ben devletim.
Dün ben de senin gibi konuşuyordum.
Sen hiç benim gibi konuşmadın.
Göğsünden sık da vuruşmuş olalım.
Merak etme. Peşini kimse görmeyecek.
Sorgu bitti. Abdül'e söyle çocuklara cesedi.